Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. İleri teknoloji, elektrikli araçlar fuarındayım. Bu araçlar ülkemizde dünyada en çok yaygınlaşan ve satılan araçlar. Fakat bu araçlar artık sanayi sitelerine gitmeye başladı. Mesela hiç unutmuyorum, Hyundai Ioniq. Ön sağ taraftan vurmuş, alt salıncağı yamultmuştu. Bu aracı tamir etmek için özel kıyafetler var, bizde yok. Özel anahtarlar var, bizde yok. Kendimizi riske atarak aracın salıncaklarını değiştik. Rot kolu, rot başını değişip rot ayarı yaptık. Rot balansçılarda bile halen bu araçların teknolojik aletleri yok. Yani iletken olmayan e, anahtarlarla müdahale ettik. Şimdi arkadaşlar size böyle bir takım fu- e, fuarda bir takımlardan bahsedeceğiz. Bako takımları bu bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan beri, ta bıçak testere zamanından beri kurulmuş bir firma. İsveç marka ürünler sanayi sitelerimizde göremezsiniz. Kaliteli ürünler sanayi sitelerine girmez. Sanayi sitelerinde dükkan açan e, esnaflar, e, ustalar genellikle Çin malı ürünler kullanırlar. Çin malı takımı alırlar. Bir takım aldılar mesela. üç gün sonra, beş gün sonra üç tanesi, beş tanesi kırılır ya da içi yalama olur. Takım bozulur. Ama bu ürünleri tornavida setini bile diyor on yıl düzgün çalışan bir usta kullanabilir. Aşınma bile olmaz diyor. Yani bin sekiz yüzlü yılların sonlarında kurulan Bako e, takımları tabii ki kalitesine de e, burada gösteriyor arkadaşlar. Sanayi sitelerinde yok. Savunma sanayide, İnelir Teknoloji yatlara takım veriyorlarmış işte. Yani e, kurumsal büyük fabrikalara, lüks firmalara e, bu takımları veriyorlarmış. Ama bizim sanayi sitelere daha bu takımlar giriş yapmadı. Ee, giriş yapmayı da düşünüyorlar mı, düşünmüyorlar mı bilmiyorum ama sadece benim konum arkadaşlar elektrikli araçlara e, kullanılacak takımları göstermem gerekiyor size. Şimdi arkadaşlar fuarda e, takım tanıtma demo aracını içine gireceğim ve Volkan kardeşime e, takımlar hakkında bazı sorular soracağım arkadaşlar. Özellikle dikkatimi çeken şuradaki anahtarlar arkadaşlar. Bunlar elektrikli araca müdahale edecek takımlar. Şimdi canlısını da göreceğiz orada arkadaşlar. Kolay gelsin Volkan Bey.
Merhaba, merhaba. Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz.
Şimdi bu demo aracı e, yani fuarlardan başka herhangi bir yerde tanıtılıyor mu yoksa?
Ee, evet, tanıtıyoruz genel olarak. Gittiğimiz projelerde insanlara veya müşterilerimize ürünlerin kalitesini, güvenilirliğini göstermek için e, bilgide bulunuyoruz.
Evet.
Bunlar bizim için çok önemli şeyler. E, malzemenin konforu, ergonomi olması, e, Tarihi bizim için çok önemli ve karşı taraf için de önemli olan bir durumlardan bir tanesi. Ee, Via markasından başlayabiliriz. Özellikle Alman menşeli olması bizim için çok büyük bir önem taşıyor.
Evet.
Ee, Alman kalitesinin ne kadar yüksek ve güvenilir olduğunu hepimiz biliyoruz. Ee, özellikle tarihinden de bahsetmek gerekirse bin dokuz yüz otuz dokuz yılında kurulmuş bu marka.
Via markası.
Via markası. Ee, yaklaşık olarak seksen ülkede faaliyet gösteren bir marka. Ee,
Ee, bir dakika. Ee, Via markasını ben sanayi sitelerinde ömür tükettim. Hiç göremedim. Sebebi var mı yoksa?
Sebebi artık e, şöyle düşünülüyor. E, diğer markalarda biraz ekonomik olduğunu düşünürken aslında biraz e, kaliteye önem verilmiyor açıkçası. E, ucuz olsun, e, kalitesiz olsun düşüncesiyle yola çıkılıyor.
Verilmiyor, verilmiyor.
Bu çok yanlış bir düşünce olduğunu düşünüyorum ben açık kendimce.
Evet.
E, ürünlerimiz kalite konusunda ve Alman disiplininde üretildiği için e, tutuşundan olsun, e, dış görünüşünden olsun kaliteli olduğunu belli ediyor zaten.
Evet.
E,
Şimdi en önemli konu benim şu anda bugünkü konum elektrikli araçlara müdahale edecek takımlar hangileri?
e, şu gördüğümüz izolasyonu olan malzemeler. Örnek veriyorum, Via marka özellikle zaten elektrikli alanda kendini kanıtlayan bir firma.
Ha, o da Via marka. Evet. Evet. Evet.
E, üzerine düşen bir firma. E, özellikle zaten şöyle de baktığımızda üründe
Bizim sanayi sitelerine takımcılar geliyor. Seyyar takımcılar geliyor. Aynı zamanda e, takım satan dükkanlar da var sanayi sitelerinde.
Doğru.
Ama şu ana kadar bir elektrikli araçlara müdahale edecek hiçbir takımı daha e, getiren olmadı. Sanayi sitelerindeki takımcılarda da görmedik. Şimdi mesela diyelim ki A ya, ya da B firması gitti Çin'de e, elektrikli araçlara müdahale edecek takımları üretti. Yani e, herhangi bir e, belgesi olmadan, bilmem neyi olmadan e, ilkleri olayım, çok para kazanayım, bir anda piyasaya sunayım e, demek istediler.
Düşüncesiyle doğru. Doğru.
Ama ustaların ya da çalışan kalfaların, çırakların can güvenliğini e, ele alacak bir sertifikaları yoksa bunun herhangi bir sertifikası ya da bir yönetmeliği var mı?
Yönetmeliği tabii ki de var. Via V D E sertifikası dediğimiz Almanya'da özel olarak ürünlerin testten geçtiği sertifikaya sahip.
Evet.
Ee, bu konuda firma, marka e, bu konuya çok önem veren bir markadır.
Evet.
E, V D E sertifikalı ürünlerimiz bunlar. İş güvenliğini sağlamak için
Şöyle.
Evet.
İş güvenliğini sağlamak için e, yapılan aletler. Genel olarak bu konuda da Via markası yoğunlaşmış bir şekilde izolasyona çok değer veriyor ve önem veriyor.
Evet.
E, zaten şöyle biraz da çekebilirsek yakından.
Mesela tork anahtarı, ayarlı tork anahtarı bile neredeyse hiçbir yerinde demir yok.
E, demir yok.
Hepsi izole edilmiş. Ee, izole edilmiş çekişler. Yani e, herhangi bir elektrik aksamına belki e, çekiç vurabiliriz, bir şey yapabiliriz.
Kıvılcım çıkarmaması için ürünlerimiz de mevcut.
E, elektrik çarpmasın diye birçok izole edilmiş takımlar var. Bu takımları Türkiye'de piyasaya sunacak mısınız? Yoksa siz fuarda en azından biz de burada varız demek için mi geldiniz?
Ya bu markayı evet biz sunuyoruz piyasaya. Sunmak zorundayız. Çünkü bu markanın biz Türkiye distribütörüyüz. Via markasının.
Evet.
Ee, piyasada birçok kişi evet biliyor. Bilmeyen sayısı e, yüzdesel olarak çok az. Ee, biz de bu markayı tanıtarak ülkemizde faaliyet göstermesini istiyoruz fazlasıyla. Ee, malzemenin kalitesini tüm kurumlara veya firmalara göstermek bizim temel amacımız.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. bin sekiz yüzlü yılların sonunda ve yüz küsür yıllık bir firma Türkiye'mize giriş yapmış ama e, savunma sanayi ve arkadaşlar e, kurumsal büyük firmalara ürünleri devamlı satıyorlarmış. Ama arkadaşlar sanayi sitelerinde inşallah böyle e, ürünleri görürüz. İnşallah diyorum. Çünkü hani talep olursa e, girerler, talep yoksa girmezler arkadaşlar. Ama biz sanayi sitelerinde çalışan Türk ustaları hiçbir zaman canımıza önem vermiyoruz. Ee, elektrik çarparmış, yok işte arabanın altında kalırmışız, yok işte e, yaralanırmışız. Bu tür şeylere önem vermiyoruz. İnşallah benim sayemde insanlar araçlarına önem verir arkadaşlar. İnşallah can güvenliğimizi ön plana alırız. İş güvenliği çok önemli arkadaşlar. İş güvenliği, ben iş güvenlik piyasaya çıktığında iş güvenliğine ben e, çağırdım. Dedi ki bak merdivenlerinizin kenarlarında korkuluk yok dedi. Bu korkulukları yapmazsanız ben sizin iş güvenlik uzmanınız olmam dedi arkadaş. Ve sapına kadar da haklıydı arkadaşlar. Şimdi şuralarda takımları böyle köpük gibi bir şeyin içerine dizmişsiniz. Fuar için mi yapıldı yoksa satarken bu köpüklü bir şekilde mi satıyorsunuz?
Şöyle, e, talebe bağlı olarak bu değişkenlik gösterebiliyor. Bu bizim için önemli olan noktalardan biri de bu. Karşı taraf için de öyle. E, satışını yaptığımız firma için.
Evet.
E, ürünlerin sınıflandırılması Ve kaybolmaması için bu şekilde E V A köpükler üzerine Ar-Ge olarak çalışarak köpükler tasarlıyoruz.
Evet.
Ürünlerin hepsini çizip bu şekilde yerleştirilmesini sağlıyoruz. Bu ürünlerin neden iki renk olduğunu söylersek tek renk olduğunda, örnek veriyorum şu malzemenin çıkması orada bir ürünün eksik olduğunu göstererek o ürünün tekrardan bulunmasına yardımcı oluyor.
Evet.
Aynı zamanda bu köpükler herhangi bir şekilde kir, su ve yanmaya karşı dayanıklı köpüklerdir.
Duvara bile yapıştırılır ya bu.
Tabii ki de, tabii ki de.
Düşmez yani. Düşeceğine de inanmıyorum.
Özellikle özellikle savunma sanayinde bu tarz ürünler tamamıyla kullanılıyor.
Evet.
E, çünkü ürünlerin e, bu şekilde olması hem zamandan kazanç sağlıyor hem de personelin e, zamanını çalmamış oluyor.
Evet evet. Yani yerine şıpır şıpır bulup hemen tıp tıp indirebilirler.
Tek tek koymuş oluyor.
Temizleyip tekrar koyabilirler. Hazırlık olur. Gerçekten mesela şu takımları ben sanayilerde görmedim. Demek ki savunma sanayide kullanılıyor. Şunu ben e, biliyorum. E, şeyde e, e, sosyal medyada gördüm. Araçların rotillerini çıkarmak için salıncağa geçirip aşağı bastırıyorlar. Bu ürün de güzelmiş ama. Nano kesici takımlar firması arkadaşlar, kurumsal oto tamirhanelerine, servislere yol yardım aracı da bu şekilde isteğinize, zevkinize göre dizayn edip size teslim ediyormuş arkadaşlar. Bu şimdi demo aracı fakat hani kurumsal yol yardım firmalarına isteğe bağlı. Sordum ben, yolda giderken hiçbiri yerinden oynamıyormuş, ses yapmıyormuş. Herhangi bir e, takımların düşme olayı olmuyormuş arkadaşlar. Burada her türlü yolda aracınızı tamir edeceğiniz ürünler var. Dolapların içinde işte e, elektriksel ürünler, aküler, işte e, şarj cihazları, birçok şeyler var. E, bunları da orada muhafaza ediyorlar arkadaşlar. kırk bir senedir sanayi sitelerinde çalışan bir usta olarak söylüyorum arkadaşlar. Biz ustalar canımızın kıymetini bilmiyoruz. Ama canımızın kıymetini bilen firmalara da saygımız sonsuz arkadaşlar. O firmalar bizim için özel aletler üretmişler ki elektrik çarpmasın, herhangi bir zarar görmeyelim ve canımızdan olmayalım diye kendimizi düşünen firmalar da var tabii ki arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Lokma hiçbir zaman elinize temas etmeyecek. Aslında elektrikli araçlar için özel eldivenler üretildi. Eldivenler biraz pahalı ama en azından eldiven olmasa dahi elektrik çarpması yaşamayacağınız takımlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz, sadece anahtarların gireceği yerlerde temas, elektrik ee, iletken olmayan yerler, elimize değen yerler, iletken olan yerler de sadece malzemeyi sökecek anahtarlar arkadaşlar.
Mesela cırcır arkadaşlar, sağa sola hem söküp hem sıkıyor. Hiç böyle bir cırcır gördünüz mü? Ama Wiha markası yapmış ve elektrikli bir aracı rahatlıkla sökebileceğiniz takımlar. Evet. Şöyle bir çekiç gösterelim size. Yani herhangi bir elektrik kablosuna vurduğunuz zaman e, elektrik çarpılması yaşamayın diye iletken alyan takımlar arkadaşlar. Görüyorsunuz.